Kağıt kesiği gibi kanamaya bile sebep olmayan bu kesiklerin neden bu kadar çok acıttığını merak ettiniz mi? Kağıt kesiği jilet kesiğine aslında çok benzer. Jilet düz ve temiz bir kesik oluştururken geride enfekteye sebep olabilecek parçalar bırakmaz. İlk etapta acı verse bile birkaç dakikaya geçer. Kağıt kesiği ağaç ve çeşitli kimyasal maddelerden elde edildiği için deriden geçerken geride enfeksiyona sebep olacak minik parçalar bırakır. Bu maddeler yaranın içinde kalır ve ciltteki ağrı reseptörlerini uyarır. Ufak bir yara olduğu için deri hemen kapanır. Fakat geride kalan parçacıklar sizi rahatsız etmeye devam eder. Peki, kağıt kesiğine maruz kaldığımızda ne yapmalıyız? Ilık su ve sabun ile kesiğin olduğu bölgeyi yıkayın. Bu sayede bakterilere ev sahipliği yapabilecek toz ve kiri temizleyebiliriz. Daha sonra kağıt havlu ve kimsenin kullanmadığı temiz bir havlu ile hafifçe temizleyin. Tropikal antibiyotik veya antibakteriyel krem sürün. Kesiğin mikrop kapmaması için yara bandı kullanın. Kesiğin ağrısı geçtiği zaman yara bandını çıkartıp hava almasını sağlayın. İyileşme olmaz ve akıntı olursa doktorunuzla görüşün.